Atılıyor. Şu andaki bu ortamda da kızan, darılan zaten efendim düşeni kapan çok hesabı. Ana sana mı muhtacım? Bu sana mı muhtacım? Birbirine muhtacız abi. Sana mı muhtacım diye düşünürsek biz mutlu olamayız. Çünkü öbür gelen daha beter çıkacak, beri gelen. Yani burası cennet değil ki.
Değil.
Cennet olmadığına göre illa birinden istemediğimiz yönden, öbüründen iki tane çıkacak istemediğimiz yön. Sonra onu arayacaksın, ona ahvak edeceksin. Ondan ayrıldığımda bu daha beter oldu bilmem ne. Cehenneme kadar yolu var bu işlerin. Yani <laughs> lüzum yok. Sabırlı olan, tahammüllü olup. Ama hakikaten şeriatın ayrılmayı emrettiği, hiç tahammül, sabır teşvik etmediği namus mefhumları vesaire.
Meseleler vardır.
Hani hakikaten öyle ufak tefek hatalar da görülmeyebilir, bağışlanabilir ama tabii ki ırz meselesi kabul edilecek konular değildir.
Değildir.
Değildir. Bunlar, hep kızın var, çocuğun var, onlara da hep sabır tavsiye olur. Kızım ayrılma, kocana tahammül et. Harama seni gönderiyor mu? Göndermiyor. Ondan sonra sana bir haram yaptırıyor mu? Yaptırmıyor. Tamam, katlan yavrum falan. Öbür türlü gel babanın evi açık, bırak, çekme adamın bilmem.
Yuvayı yıkarlar.
Ağzının ya böyle de batıyor şu an.
Evet.
Şu anda batıyor mesela. Benim babam, yani böyle olaylar olmuş rahmetli enişteyle ki çok maddi durumumuz iyiydi o zaman. Ama dedi sana burada yer yok. Git kocanın evine falan mesela. Ama bak sonra kız kardeşim neler çektiği halde, hakikaten sabır abidesi gibi bir şey. Neler çektiği halde sabretti, tahammül etti. Sonunda eşi vefat etti. Rızasını da aldı, helallığını da aldı. Ama nedir? Sen o zaman gel burada ne konuşuyor o ya bilmem ne diye zenginliğine güvenmez. Ama sen zenginlik olabilir, para verirsin, ekmek verirsin, elbise alırsın. Ama kocasına olan ihtiyacını tatmin edemezsin. Dolayısıyla sen o boşluğu dolduramazsın. Sen ona niye yüz veriyorsun o noktada? Ama hakikaten zulüm varsa. Dayak, eziyet, işkence ben bir şey demiyorum.
Evet.
Ve lakin yan baktı, bilmem ne etti. Bunlara tahammül edecek ya.
Eyvallah.
Ana babalara da çok iş düşüyor.
Allah razı olsun.
Yuvaları dağılmamasında. Birçok anne babalar da bozucu.
Yapıcı değil, yıkıcı.
Bu bozucu. Yani şu anda birçok bozulma anne baba yüzünden. Yani karı koca bir şekilde götürüyor ki anne baba müdahale ediyor, diyor ki sen ne katlanıyorsun? Ya böyle denir mi ya sen? Ve tevasabil hakkı ve tevasabil sabır ya. Sen ona sabır tavsiye etmeyen ana babasını husrandadır diyor.